Evet sevgili silah severler, size Aslı ile astarını yan yana göstermek imkanına sahibim bugün. Aslı Walther P P. Walther Polizei Pistole. Şu elimdeki dokuz kısa gördüğüm kadarıyla, evet, dokuz milimetre Kurz. Evet. Yani dokuz on yedi Browning. Bu aslı. Şarjörü pırıl pırıl, oldukça iyi durumda. Çok az aşınmış o, o orijinal boyasıyla bir Walther orijinal kabzasıyla, e, eski tip kabza alt tırnağıyla ki daha yeni modellerinde sol tarafta bir e, düğmeyle şarjör çıkar. Bildiğimiz Kırıkkale'lere çok benzeyen, daha doğrusu Kırıkkale'lerin aslı. Almanlar Walther gelip Kırıkkale, Kırıkkale'de bizim Kırıkkale tabancaların imalatına başlamışlar. Bu da astarı olan Kırıkkale. Elimdeki yedi altmış beş, sağ elimdeki dokuz. Ama prensip olarak aynı silahlar. Olsa dahi kalite açısından çok büyük farklılıklar var. Yani çizgilerine, hatlarına baktığınız zaman dahi birinin aslı, diğerinin de astarı olduğunu görebiliyorsunuz. Fonksiyon olarak aynı, çalışma sistemi olarak aynı. Bunu da hadi böyle horozunu geriye çekelim. Şöyle bir namlusuna bakalım. Atım yatağının boş olduğundan emin olalım. Hemen hemen aynı tabancalara baktığınız zaman, ama biraz evvel de söylediğim gibi şu hatlarının, çizgilerinin güzelliği bile Walther'in Kırıkkale'de yok maalesef. Neden olmamış, neden olmamış bilemiyorum ama e, bu, bu güzel tabanca aynı güzellikle de kopyalanabilirdi. Tetik korkulukları bile aynı değil. Bunun biraz daha yuvarlak tetik korkuluğu var. Bunun biraz daha düz hatları var tetik korkuluklarının. Arka taraflarda ki tabancayı kendime doğru tutmak istemiyorum. Onun için sökerek o işi yapacağım. Sonra tenkitler geliyor. Yapacağımız iş e, arka taraftaki iğne emni, daha doğrusu namlu dolu göstergelerinin dayanma yerleri her ikisinde de farklı. Bakın Kırıkkale'de düz bir yüzey var. E, namlu dolu göstergesinin. Walther'de biraz daha yuvarlak bir yapı söz konusu. İçeriye baktığınız zaman her ikisinde de sürgü içinde takım izleri görünüyor. Ama Walther'de son derece kaliteli bir işçilik söz konusu. E, namlu, şarjör içindeki dolu mermilere sürünen yüzey, e, yayın etraf kenarındaki şeyler. Ama Kırıkkale'de tıkır tıkır pürüzlü, son derece kalitesiz işçiliği olan bir yüzey e, söz konusu. Onun haricinde teknik olarak görünümde her ikisi aynı. E, Yine emniyet, emniyet sistemleri birebir aynı. E, yay sistemleri, namlu yayları, nam-, namluların bağlantı şekilleri aynı. Sadece ufak tefek e, estetik ve kozmetik farklılıklar var görünürde. Ama kaliteye bakarsanız çok büyük kalite farkı söz konusu. Kırıkkale'nin iç yapısının görünümüyle Walther'in iç yapısının görünümü. Evet, e, iyi bakılırsa Kırıkkale'lerde iyi görev yapıyorlar. Özellikle namlu dolu göstergesi ki şu parça biraz belalıdır. Bütün Kırıkkale'lerde e, şuradan bir e, mermi kovanı geldiği zaman parçayı iter ve geride kalır. Bak bu, bu mesela arızalı. İçindeki yay kırık ya da yerinden çıkmış. İttiğim zaman geride kalıyor. Bunun böyle geride kalmaması lazım. Yaylıdır bakın. Bunda geriye gidiyor, geri geliyor, gidiyor, geri geliyor. Dolayısıyla e, kovanın bu parçayı kaldırıp geriye gitmesi lazım. Bunda yayı arızalı olduğu için geride kalıyor. Bu tutukluk yapmak ihtimali olan bir tabanca ama çok basit bir parçadır. İncecik bir yaydır. Böyle mandal yayı gibi. O yayı değiştirerek bunun sağlıklı olarak çalışması sağlanabilir. Evet, tekrardan yerine takarsak, tabii yerine takmak için korkuluğu aşağı indirmek lazım. Artık birinin sürgüsünü öbürünün gövdesine takmayacağım. Walther'e bir hakaret etmiş olmayalım. Evet. Walther P P Kırıkkale. Aslı ve astarı. Hangisini tercih edersiniz bilmiyorum. Yokluktan benim ilk tabancam e, bin dokuz yüz seksen yedili senelerde yedi altmış beş bir Kırıkkale'ydi. Çok büyük heyecanla sahip olmuştum o tabancayı. E, ama neden bir Walther P P olmasın? Evet, beni sabırla izlediğiniz için teşekkürler. Bütün isteyenlere Allah nasip etsin diyorum.